Tedaviden aldık.
Evet, hastamız sekiz günlük erkek çocuğu, e, Şanlıurfa'da dünyaya gelmiş. E, ailenin üçüncü çocuğu. E, çocuğumuzun talihsizliği e, idrar torbasının gelişmemesi, daha doğrusu idrar torbasının dışarıda doğması, buna eş zamanlı olarak da gelişmemesi. Bu hastalıklara çok nadir rastlıyoruz. Yaklaşık otuz bin doğumda bir gördüğümüz ve bizim genitoüriner sistem dediğimiz yeni doğan cerrahi hastalıklarının en ağır anomalilerden bir tanesi. E, genelde bu çocuklar işte yurt dışında, Avrupa'da, e, Türkiye'de de bu yasal zemini var. Bunlar anne karnında tespit edildikten sonra gebelik sonlandırılıyor. E, çocuğumuzun talihsizliği e, gebelik takiplerince bu rahatsızlığın tespit edilememiş olması. Çocuk doğduktan yedi sekiz gün sonra da e, bizle temasa geçtiler. Hastayı biz kabul ettik. Bugün e, başarılı ameliyatını da gerçekleştirdik. Bu tip rahatsızlıklar bir seri ameliyat gerektiriyor. Yani bir kısmını bir iki yaşında, bir kısmını iki dört yaş arasında ve daha sonra da diğer ameliyatlarıyla bu çocukları yaşama kazandırmaya, sosyal hayata kazandırmaya çalışıyoruz. Bu çocukların en büyük sorunu, bu çocuklar idrarlarını tutamıyorlar. Ee, öyle olunca sosyal tecride uğruyorlar. İşte toplum çocukları dışlıyor, okula kabul etmiyorlar vesaire gibi çok ciddi sosyal problemlerle karşı karşıya kalıyoruz ileriki zamanlarda. Bizim bu çocuklar için yapmaya çalıştığımız şey en maksimum düzeyde idrarlarını tutturmaya çalışmak. E, bu çocuklarda da başarı oranımız maalesef dünya literatüründe de kitabi bilgilere göre de yüzde otuzlar civarında. Her yüz çocuktan otuzunda başarılı olabiliyoruz. yetmiş çocukta başarılı olamıyoruz. Bizi daha tedavimizi uzun ve yorucu bir süreç hem bizler için hem aile için sıkıntılı günler beraberinde bizi takip ediyor. Öyle olunca ilk ameliyatımızı başarıyla gerçekleştirdik. Yeni doğandaki arkadaşlar, hekim arkadaşlar, hemşire arkadaşlar da bundan sonraki tedavi süreçlerini beraber yürüteceğiz. Aileye de bu konuyla ilgili bilgi verdik. E, muhakkak gebelik takiplerini düzenli yaptırmaları, üç aydan önce de muhakkak detaylı ultrason yaptırmaları lazım. Çünkü bunlar anne karnında tespit edilebilen rahatsızlıklar. E, çocuğumuzda şanssızlığı bunun takip olmasına rağmen detaylı ultrason yapılmamış ya da hastalığı atlanmış. Eğer önceden e, bu hastalık tespit edilseydi belki gebelik sonlandırılabilirdi. E, ya da daha hazırlıklı olabilirdik. Muhakkak eğer gebe kaldıysanız, gebelik kaldığınız andan itibaren muhakkak düzenli bir kadın doğum hekimine ve kontrollerinize devam etmenizi öneriyoruz. Ameliyat yaklaşık üç buçuk saat kadar sürdü. E, çocuğun idrar torbasını karnın içine aldık. E, bundan sonra altı haftalık bir yeni doğan yoğun bakımda tedavi süreci var. E, ondan sonra bu süreci atlatırsak evine göndereceğiz. Sonra bir yaşında ikinci ameliyatı, dört yaşlarında, üç dört yaşları civarında da diğer ikinci ameliyatını yapacağız. Belki bundan sonra daha fazla da cerrahi uygulamak, yine düzeltici ameliyatlar yapmak iki ile sınırlı değil, daha da fazla cerrahi gerektirebilen çok majör, e, tedavi süreci çok zorlu bir e, cerrahi hastalık.